Osman! Biz de seni bekliyorduk.
Bu sana son uyarım. Mesud'u getirmezsen bu gırtlağı keserim.
Son nefesim dahi olsa onları senin elinden alacağım.
Gayrı Osman Bey'in teslim olmaktan başka şansı yoktur hatun.
Bunca ettiklerinin hesabını vereceksin İsmihan. Adalet günü senin için gelecek.
Seni yakında mezara sokacağım ben.
Şeyhim Ebu Mehter'in dökülmedik kanını bırakmayacağım.
Osman Bey gelir. Dedim sana. Ardından hiç tutmayalım dedim.
Baş veririz, can veririz ama asla teslim olmayız.